Çayları soğutmuşuz be.
Senin oğlan ne yaptı Efe? Hiç uğramaz mı buralara? Ya cinlenme hemen. Konuşuyoruz şurada, sen demedin mi masadan doyup da kalkar gibi diye? E masada kalanlar ne olacak? Aklın onlarda kalmaz mı?
Kalmaz mı adamın aklında? Olsa yanımda insan şöyle bir sarılmak ister sıpaya. Şu ağaçtan bir yaprak düştüğünde toprağa, döner şöyle bakar bir ağaca. İşte ben bu ağaçtan düştüm der. Köklerim burada benim der.
Konuşmaz mısınız hiç?
Yok. Konuşmaz ki benimle.
Sen arıyor musun?
Yok.
Niye?
Konuşmamak küs olmaktan daha evla, biliyor musun? Ararım da çıkmazsa eğer telefonuma anlarım ki küs. Bu ölümden zor gelir adama ha. Şimdi vakit yok. Konuşamıyoruz diyorum. Böylesi daha kolay.
Zor be Efe.
Zor elbet. Ama hayat böyle. Evlat böyle Faryalı. İnsan evladına sarılmak istemez mi hiç? Baksana şu ağaca. Dalsız ağaç olur mu hiç? İnsan evladına sarılmadan ölmemeli be. Ölmemeli.
Ya Haydar amcam ya.
Seni de ne severdi.
Ben de onu hem de çok.
Ya bir görsen var ya, o kadar sevimli ki. Bir damat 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 diye ortalarda dolaşışı var var ya. Bizi de ilk o fark etti biliyorsun değil mi?
Öyle oldu hakikaten ya. Hatta senden bile önce anladım. Hatırlıyor musun ne kadar komikti böyle elinde gelinlikle gelmişti.
Ha. Deli.
Babam derdi. Bu Haydar deli mi, veli mi anlamadık gitti diye.
Güzel demiş.
Ya siz ne biçim insanlarsınız ha?
Ne oluyor ya Su?
Kelebeğe söylemişsiniz.
Ne oldu Su?
Ya geldi yok ölüm gibi bir şey bilmem ne. Ben nasıl söyleyeceğim diye düşünürken ona. Yapılacak şey mi bu?
Kim söylemiş?
Ateş.
Su ne diyorsun ya? Üf. Canımı sıkma benim ya. Zaten halim ortada.
Hep senin canın sıkkın zaten. Ben ne diyorum burada? Benim hayatımın aşkı dağılıyor.
Ya ne diyorsun sen? Su ne diyorsun hakikaten sen ya?
Okul işi işte Londra.
Ne Londra'sı be? Ne Londra'sı Su?
Ateş bilmiyor gibi davranma.
Ateş sen biliyor musun?
Neyi ya? Ben... Ne Londra'sı kızım? Ne diyorsunuz siz? Ha?
Numara yapma.
Su. Bak şu kadarcık gücüm var. Onu da sana bağırarak harcamak istemiyorum. Şimdi söyle. Ne Londra'sı?
Nasıl ya?
Su sen bir anlatır mısın baştan ne oluyor?
Ya kelebek geldi, canı çok sıkkındı, yok ölüm bilmem ne dedi gitti.
Ya o Haydar amcayı demiş ya.
Haydar amca öldü mü?
Ya tövbe de. Ne biçim konuşuyorsun Su? Yapma. Yok öyle bir şey.
Hasta olduğunu öğrendim. Kelebek sana onu demiş.
Nasıl, nesi var?
Kötü. Kötü. Sen bir anlat bakayım bu Londra işi ne iş?
Unut ya, boş ver tamam. Yok bir şey.
Su. Söyle ne iş Londra işi? Hadi güzelim. Ne oldu?
Ya vallahi billahi var ya şimdi şu üstümle denize atlayacağım ya. Şu söyle artık, sabahtan beri dil döküyorum sana ya.
Maestro var ya Aksungur.
Ee?
Ya işte Londra Academy of Musical Excellence'a referans olmuş. Kabul geldi.
Ne diyorsun sen ya? Sen ciddi misin? Su, o zaman...
Tamam dur, daha karar vermedim.
Ya neyin kararını vereceksin?
Kelebek için düşünüyor.
Ya başlarım kelebeğine ya. beş yüz yıldır burada zaten öküz. Burada bekler o, durur, merak etmeyin.
Tamam da o kadar kolay değil işte.
O kadar kolay Su. O kadar kolay, net.
Ateş ne o kadar kolay hakikaten ya?
Aslı sevgilim. Çok önemli bir konu konuşuyoruz. Ne olur bu konu bana dönmesin. Ne olur bak. Burada çok önemli bir durum var.
Evet var ama benim de düşünmek için zamana ihtiyacım var ya. Düşünmek istiyorum. Kelebeğe bir şey söylemeyin tamam mı? Sakın.
Bak Su.
Bak düşünmek istiyorum. Zamana ihtiyacım var. Sakın. Sakın söylemeyin.
Ya neyini düşüneceksin ben anlamıyorum şu an seni. Su. Git git. Git kurtar. Ne?
Ne kolaymış değil mi ya? Demek sana da iyi bir teklif gelse hemen vın.
Yapma sevgilim, ne alakası var? Ben keman mı çalıyorum?
Ne çalıyorsan artık.
Ya ne olur ya Aslı, ne olur.
Maya demişti ama kova burcu sadakatsiz olur diye.
Ben kova burcu değilim ki.
Yükselenim falan.
Vay arkadaş ya, olmadığım burcun sadakat şeysiyle sınanıyorum. Ya Sevgilim.
Neymiş efendim kelebek yüzyıl beklermiş de su gitsinmiş de hemen böyle deyiverdin.
Allah Allah ama ne olur ya. Ama ne olur ya.
Tamam ya tamam ben anladım. Sana bir teklif gelirse hiç bekleme, hatta bana söyleme git, olur mu?
Ya Aslı ben burada duruyorum ya. Ben burada Haydar amcama üzülüyorum ya. Ya niye bana dönüp dolaşıp bana geliyor bu konular? Aslı gelsene, nereye gidiyorsun? Ya şu Kadı Kalesi var ya gerçekten üstüme üstüme geliyor Aslı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.